Yeğen az beri bak beri. Kocaman. Anna gel la anna. Haranga haranga yarıttım da anam ösker çıktı. Hep çitlolarıma dikilgen duracak. Avruya peşkir koy dedim peşkir. Get onu da sırtıma sokayım. Duymuyor musun beni? Avruya avruya peyin oraya koy dedim peyin. Az öte git la. He he orada orada. La bana bak. Ne biçim orak verdiniz la bana? He hışır. Öküzün götünden bok çıkarmıyor ya bu. Vallahi deri aşağı şişirteceğim bunu. Az, az beri gel beri. Ne biçim hüliyesiz bunu? Avda az gard avruya gard. Gard da az öteye doğru gardla yeğenim. La gagaliç yerinden tutma onun. Heh böğründen. Hıkkatana kalayım. Acık gard avruya doğru. He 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 he. Av yalaktan bana bir tas su getir. Yarı kurkene. Ostum iyi yine. Bu bağın hayrına avrudan ba... Hay yeğenim. Ha kocaman. Aferin sana. He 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 av yalaktan. Yeğenim. Yalan gasıttan iş görme orada. Bu ne o depeden düzden gidiyen? Avle önlerini beri al önlerini. Düzgün ya bunları. Av pöğren orada kirintiyi unuttuydum. Bir çavuk da gel avruya bakayım. Emme koştum ha. Tekil tıkmak gidersen deri aşağı valla. Yavaş yavaş git. Hadi bakayım. La Mahmut Ali. Mahmut Ali. Ne yapıyoruz? Kurtardınız mı? Kurtardınız mı? He? Az beri çavukun, beri çavukun. Az çavukun la.